Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım ses görüntü nettir. Buralarda daha sonradan keser atarız. Sanırım canlı yayın olmuştur. Bir otuz saniye geçti zaten. Ee, bugün on sekiz Ağustos Pazartesi, saatinde şu an itibariyle saat on kırk yedi. Sizden gelen birçok soru var. Özellikle deprem yaşayan Sındırgı ile alakalı ee, çok soru geliyor. Bununla alakalı şöyle başlayayım. Ee, şimdi Sındırgı bölgesine hem gittiğimde hem daha önce ziyarete bulunduğumda yaşanan depremleri de e, göz önüne alırsak, e, Sındırgı biliyorsunuz sıcak su e, çıkışlarının olduğu bir yer. Hani sıcak su gayzerlerinin ya da termal bölgelerin e, bu tür deprem fırtınalarını üreteceği konusunda zaten e, hem ben hem diğer e, profesör hocalar hem de diğer araştırmacılar zaten bunları söylüyor. Sındırgı'da bugün itibariyle yaklaşık üç bin yüz yedi tane e, artçı deprem oldu ana şokun dışında. Ee, hani Sındırgı'da büyük deprem olur mu, devam eder mi gibi çok soru geliyor ki hani depremi yaşayan e, öncelikli olarak bölgeyi bilgilendirmeye çalışıyorum. Bunu söyleyeyim. Ee, ben şunu söyleyeyim. Ee, geçen de canlı yayında da belirtmiştim. İzlemeyenler oluyor, kaçıranlar oluyor. Ne bileyim hiç e, aramıza yeni katılanlar oluyor. En azından e, biraz daha geçmişe dönük formatta videoları ya da canlı yayınları izlerlerse, özellikle canlı yayınları zaten bilgi sahibi olacaklardır. Sındırgı depremselliği normal bir şekilde deprem fırtınası silüetinde devam ediyor. Ee, dediğim gibi üç bin yüz on üç bin yüz yedi arası bir artçı deprem silsilesi var. Ee, bu bir hafta on gün daha böyle hani mikro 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 değerde, yani ikilik, üçlük, e, arada dörde yakın depremler e, seyrinde devam edecek gibi gözüküyor. E, bakıldığında depremlerin yayılma e, oranına e, özellikle kuzeydoğu, güney, e, pardon, kuzeybatı, güneydoğu yönlü olduğu, e, hem Sındırgı'nın hem Gördes'in hem e, bir taraftan işte Gelenbe fayı dediğimiz e, Kırkağaç, işte Akhisar üzerinde depremlerin yoğunlaştığını görüyoruz. E, daha önce de belirttim arkadaşlar, hani Sındırgı segmenti kırıldı. Sındırgı segmentinin hemen biraz daha doğusunda olan, e, yine Demirci'nin kuzeyindeki olan e, kısımda biraz hani oynama, yani sismik aktivite olursa orada olur diye. E, ve Gelenbe fayı beni en, en çok düşündüren şu an için Gelenbe fayı. Çünkü iki bin yirmi yılındaki Akhisar depremleri e, haritalı olarak da göstermiştim. E, biraz daha Akhisar ve Gelenbe fayının güney ucunda olduğu için Gelenbe fayının kuzeyi, yani fayın ana iki kolu e, henüz böyle aman aman bir deprem yaşamadı. Ve altı nokta birlik deprem sonrası işte beş küsürlük bir deprem de hani gelmedi açıkçası deprem bölgesinden. Hani e, sizden gelen sorular hep şöyle, işte yedi tane sekiz tane dörtlük oldu, olmadı mı, hani bitmedi mi? E, Gibi seyirde sorular geliyor. Şimdi beşlik depremle dörtlük depremin arasında otuz iki kat fark var arkadaşlar. Hani beşlik bir depremin e, ortaya çıkardığı enerjiyi dörtlük bir depremle arasında otuz iki kat e, fark olan bir enerji ivmesi olduğu için hani dörtlük depremden yaklaşık bir otuz otuz beş tane e, daha olması lazım ki e, en azından öyle bir e, enerji boşalması lazım. Ayrıyeten e, dediğim gibi özellikle Sındırgı bölgesinde kuzeybatı, güneydoğu yönlü o e, hizalamada kalan işte ne vardı? Mandıra vardı, e, Alac, Alacaatlı köyü vardı. Yine deprem e, deprem merkezi üstü olan e, yine diğer köy ve e, güney doğusuna uzanan köyler. E, o köylerin biraz daha yükselimi gerçekleşirken ön tarafı e, çukurlaşıyor yani. Ova kendini açtığı için e, bir nevi anlayacağınız dilden konuşayım, bir oturma e, sekansı gerçekleştiriyor. E, bu oturma bittiği zaman yani o tamam artık ben üstündeki enerjiyi attım. Oradaki küçük birçok hani M T A olsun, kandilli haritalarında gördüğünüz o fayların dışında birçok da kısa fay olduğu için e, onlar da üstündeki o enerji ivmesini ya da potansiyelini e, kırmaya artık başladığı için böyle ara ara e, yüzlerce binlerce deprem oluyor. Bunların olması da gayet normal dediğim gibi. E, bölgeden e, çekilmiş bir video var. İşte bölgede e, özellikle yeraltı suları üç kat daha artmış. E, Ahmet Ercan Hoca da der, ben de her zaman derim, depremin hani şerri olarak e, konuştuğunuzda ülke için, en azından bizim ülke için hani binalar yıkılıyor, insanlar ölüyor ama e, hayrı bakımından e, içtiğiniz sudan e, kömüre, madene, elmasa kadar, petrole kadar e, depremlerin aslında insan hayatına birçok katkısı var. E, yetmiş ya da seksen sene önceki su debisi yakalanmış. Yani e, orada bir yaşlı amcaya sormuşlar. Hani bu normal mi diye, böyle bir şey gördün mü diye. Oğlum demiş hani yetmiş seksen sene önce de buralarda su böyle akardı. Ki bu su artışı da gayet normal bir şekilde e, bu kadar kıtlık e, çekiliyorken, ediliyorken. E, umarım hani her şey normal seyrine devam eder. Ama dediğim gibi özellikle Gelenbe fayını ve Gördes, e, Sındırgı, Akhisar üçgenini özellikle takipteyim. E, bunun dışında bölge bir şey yaşar mı? Şu an için beklentilerim dışında bir şey yaşamaz diye düşünüyorum. Çünkü e, Gelenbe fayı için de şunu söylemiştim. E, Gelenbe fayı olsun ya da Sındırgı'nın biraz daha doğusu, e, Demirci'nin üst kuzey kısmı olsun. Orası beş nokta yedi altı nokta iki arası bir deprem daha, e, bağımsız bir deprem daha bu deprem sonrası yapabilir e, diye belirtmiştim. Ama artçı depremleri iyi izlemek lazım. E, bunu bir kez daha söyleyeyim.
Ee, bunların dışında şöyle bir şey var. Hani bunun Marmara depremine işte ya da Bursa'ya ya da İzmir'e e, sirayeti ne olur diye. Şu an için hani Marmara'da evet bugün yarın geçen de bahsetmiştim işte Tekirdağ Marmara Eğrisi açıkları olsun, Marmara Adası, Adası açıkları olsun. Orada mikro depremler yaşanır diye. E, bugün yarın yine Marmara içinden de özellikle Marmara içi, işte orta kısım, e, batı kısım yani yine Marmara Adası, Tekirdağ açıkları ve e, karasal olarak da Biga, işte e, Karabiga e, olsun, yine Balıkesir kuzeyi olsun. Oradan da mikro değerde depremler e, görebiliriz diye düşünüyorum. Bunun dışında başka bir şey e, olursa da zaten sizlere bilgilendireceğim. Özellikle bunu e, deprem bölgesi yani Sındırgı bölgesindeki arkadaşlar ve çevresindeki arkadaşlar izlesin diye e, bırakıyorum bu e, canlı yayını. Çünkü çok soru geliyor. Hepiniz de haklısınız. E, bunları söyleyeyim. Toprak Kale fayı ile alakalı konuştum. E, değerli kardeşim Who Cares. E, burada oradaki toprak kale fayı kırılma ihtimali var, evet. Hani kimileri yedi yedi buçuk büyüklüğünde deprem öngörüyor ama e, toprak kale fayı altı nokta dörde kadar deprem üretebilir. altı buçuğu da bulabilir e, maksimum boyutta. O yüzden dikkatli bir şekilde orayı da zaten takip ediyorum. Marmara'da şu an büyük bir deprem açıkçası beklemem. Ee, bunu söyleyeyim ama mikro değerde işte üç nokta altı, üç nokta sekiz, iki nokta dokuz gibi değerlerde dediğim gibi orta ve özellikle batı segmentten ve Marmara güneyinden, karasallığından gelebilir. Kendinize çok iyi bakın. Ee, kısa bırakayım ki hani herkes e, sorular gelen sorulara erişmeye imkanı olsun cevaplarıyla. E, farklı bir şey olsa da zaten sizlerle paylaşırım. E, diyeceklerim bu kadar. En güzeli, en hayırlıya, en emin olan Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Hocam dün bir haftada deprem olmuyor. Bingöl'de tam fayın üstünden. Takipteyim. Ghostex. E, orada bir sessizlik var. Hani doğuda bir sessizlik var. Hala sınırdan aman aman bir şey gelmedi. Onu özellikle takipteyim. Tamam. Kendinize çok iyi bakın.